Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kimteks Poliüretan'ı inceleyeceğiz. Kimpur'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında Nisan ayında halka arz olduğunu görüyoruz. Burada belli bir süre yatayda kalmış ancak Eylül ayı ile birlikte güzel bir yukarı yönlü hareket oluşturmuş. 162.4'e gitmeye kadar başarmış. Ardından da klasik bir düşüş trendi, yani bir düzeltme hareketi. Şu anda da 99 seviyesinde fiyatlanıyor. Burada şimdi görüntüye bakıldığında zaten fiyatın 121 ile 86 arasında sıkıştığını göreceksiniz. Aslında daha önce 91 seviyelerinden bir ikili dipte yukarı yönlü harekette oluşturmayı başarmış. Ancak burada 121 seviyesi duvar gibi karşılanmış, yani bir direnç oluşturmuş. Bu direnç aşılamamış. Tekrar satışlarla daha düşük bir dip yapılmış. 86-40 seviyesine kadar inilmiş. Buradan oluşan yine tepkilerle 121'e gitmiş. Burada bir tuzak atılmış, yani yükselişin devam ediyor sinyali vermiş ancak satışlarla tekrardan kanal içine düşürülmüş ve şu anda buradan oluşan satışlarla da 99 seviyesine kadar inmiş. Şurada da bir 95 dip seviyesi var. Şimdi Kimpur tarafına bakıldığında arkadaşlar temel tarafı kuvvetli, yatırımlar olan bir şirket. Uzun vadeci arkadaşlar isterse değerlendirebilir. Kısacılar burada EMA'ların üstünde kalması durumunda, yani 90-100 seviyesinin üstünde kalması durumunda 121 seviyelerinden satış yapmayı düşünebilir. Ancak uzun vadeci arkadaşlar 99 ve hatta 86 seviyesi gelir ki şunda satışların azaldığını düşünürsek çok fazla bir geri çekilme olmayabilir bu süreçte. Yani burada 95, 86, 40 seviyeleri destek olarak takip edip uzun vade için alınabilir arkadaşlar. Şu anda da 98-90 seviyesinde. Kısa vadeciler dediğim gibi şu anda EMA'lara yakın olduğu için bir tepki yükselişi gelebilir. Onun için burada risk alacak arkadaş, kısaca arkadaş özellikle 95 seviyesini stop loss yaparlarsa sorun olmayacaktır. Buradan yapacakları alımla birlikte kısacılar için söylüyorum. 100'ün üstüne kalmasında 121 seviyesinden satış yapabilir. Ancak uzun vadeci alan arkadaşlar kesinlikle burayı takip etmeli. 121 seviyesi Kimpur'un için yükselişlerin önemli bir direnç bölgesi. Burası geçilirse yükselişler devam edecektir. Teknik olarak zaten burada da bir toba formasyonu oluşmuş olacak. Toba'nın direnci aşılmasıyla da birlikte kanal boyu kadar bir yükseliş beklenecek. Bu da zaten 162-160 seviyelerine denk geliyor. Yani Kimteks için, Kimpur için söyleyeceğimiz şudur kısaca. Kısa vadeci arkadaşlar 95'i stop loss seviyesi yaparak burada risk alabilir. Uzun vadeci arkadaşlar bir kademe buradan geri çekilmelerde bir kademe alırsa uzun vade içinde güzel bir ortalama yapmış olur.
Dediğim gibi şirketin temel tarafında bir sorun yok. Yatırımlı olarak iyi bir şirket arkadaşlar. Ar-Ge'ye de çok iyi paralar harcıyorlar ki bunun karşılığında alıyorlar. İleriki dönemde zaten bunlar bilanço olarak yansıyacaktır. Kritik eşik 121. Kısaca isterse 121'den satar. Uzun vadece buranın geçilmesini beklemelidir. Buraya geçilirse daha yüksek kazançlar elde edecektir. 121'in geçilmesiyle birlikte 142-162 seviyeleri uzun vadede hedeftir. Dediğim gibi burada 121 seviyesine çıkmayı başarırsa zaten burada bir formasyon oluşacak. Oluşan formasyon hedef fiyatı da göstereyim arkadaşlar, net olsun. 160-162 seviyesine denk geliyor. Şöyle trend çizgine çekerseniz gördüğünüz gibi 156'ymış. Ben orada bir kademe daha çekmemiz lazım. Bu sefer de fazla oldu. Evet, hemen hemen şöyle gördüğünüz gibi 156 seviyesine geliyor formasyon hedef fiyatı. Yani 121'in üstünde yükselişler devam edecektir. Beklemeniz daha iyi olacaktır. Uzun vadede hedefleri neresi olacak? Daha yukarısı yok mu? Evet, daha yukarısı var arkadaşlar. Tekrar bu kanal içine girmesiyle birlikte farklı fiyatlamalar görebiliriz. Bu da bizi 200 ve 200 üstüne götürecektir uzun vade için. Tabii ki 162'nin geçilmesiyle birlikte. 162 geçilmezse bu hedefleri unutmanız daha iyi olacaktır. 162 geçerse uzun vadede yeni bir kanal hareketi oluşacak. Şuradaki fiyat hareketleriyle devam edeceği için 200-220 seviyeleri uzun vade için beklenebilir. Kimteks tarafı bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.